Şimdi ısırgan çorbası için ısırgan toplayalım dedik. Lahanaları zaten toplamıştık ee, az önce. Şimdi tam böyle dere kenarında güzel güzel ısırganları bulup toplamaya çalışıyorum. Bu ısırgandan sadece çorba değil aslında başka şeyler de yapılabiliyor.
Börek yapılıyor.
Börek yapılıyormuş. Sütlü gibi tarifler de var ama biz onu hiç denemedik.
Kavurması yapılıyor.
Kavurması olabilir. Dere. <laughs> Her fırsatta dereyi gösteriyorum arkadaşlar. Bu ısırganın faydaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. Bunun için size ayrıca bir video paylaşıyor olurum. Ee, siz de bildiğiniz tüm faydalarını ve tariflerini bizimle paylaşabilirsiniz. Burada da var bak, güzel.
Yani gerçekten
Bugün organik gün ilan ediyorum. Bugün bir Ocak arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi beş yılın ilk günü. Biz böyle organik organik takılmaya karar verip bahçemize geldik. Bunun içinde bir iki dal şey var.
yeşil soğan.
Taze soğan, yeşil soğan var. Annem buradan topluyor. Buradaki poşete atıyor. Tamam. Çıkalım buradan. Buradan alacağımızı aldık. Çıkıyoruz. Ben de burada böyle sosyete gibi geziyorum <laughs> peşlerinde. Evet. Buralarda lahanalar, lahana fideleri var. Bakın bunlar kuş otu, bunlar lahana. Ee, şunlar taze soğan. Ondan sonracığıma. Şurada kıvırcıklar var. Tabii burası biraz bakım gerektiriyor. Bahara doğru daha güzel olacak. Annem aralarda taze soğanları da alıyor. Bakın bunlar da lahana. Bunlar da e, baharda yerlerini bulacak. Şey işi tamam mı?
Yok, toplayacağız ileri doğru.
İleriye doğru toplayacağız daha. Annem buradaki şeyleri toplamaya devam ediyor. Soğanları. Şuradaki işte e, sırıkların hemen altında güzel güzel bitmiş. Onlar güneş görüp de ama onları beğenmediler. Niye bilmiyorum.
Hemen soğanlarız ya.